Bunları ailesinin söylediği ifadeyle yaklaşık bir yıl önce bu oyuncakları kaldırmışlar. Bir yıllık diye düşünüyoruz. Çünkü uzun bir süre bu mıknatısların artık renkleri de gitmiş, yer yerde paslanmış. Zaten bir yılda ara ara karın ağrısı olan bir hasta. Bunlar böyle kuvvetli mıknatıslar. Renkli renkli, kırmızı, yeşil, sarı, mavi farklı renklerde ve çok kuvvetli mıknatıslar. Bu şekilde. Merhaba, günaydın. Nasılsın fıstık? İyi misin? Nasıl bugün?
İyi, çok şükür.
Besleniyor.
Çok sağ olun.
Evet, çok güzel. Gönderelim mi seni eve? Eve gitmek istiyor musun? Evet. Kan değerleri iyi geldi. Ee, tamam, besleniyor. Ee, kakasını da yapıyor. Bugün taburculuğunu planlayacağız. Ee, taburculuk sonrası da dikkat etmeniz gereken kusma olursa, karın ağrısı, ateş. Ee, bizim acile başvurursunuz.
Hmm. Tamam.
Bir üç gün sonra da tekrardan poliklinikte görmek istiyoruz sizi.
Tamam hocam.
Tamam, geçmiş olsun. Hastamız dört yaşında kız hasta, aralıklı karın ağrısı nedeniyle Şırnak'ta Devlet Hastanesi'ne başvurmuş. Yapılan tetkiklerinde röntgen filminde yabancı cisim yuttuğu saptanmış. Bunun üzerine endoskopi yapılması planıyla hastanemiz gastroenteroloji bölümüne yönlendirildi. Endoskopi sırasında yutulan yabancı cisimlerin renkli mıknatıslar olduğu, yarısının da midede gözükmediği görüldü. Hastamız yaklaşık yirmi dört tane küçük renkli mıknatıs yutmuştu. Endoskopi işleminden sonra biz hastaya operasyon planladık. Yaptığımız ameliyatta da iki farklı dönemde yutulan mıknatısların yarısının midede, yarısının da bağırsakta olduğu ve birbirine yapışarak mide ve bağırsak kısımlarında delinmelere neden olduğu görüldü.
E, bu kısımları onardık. E, hastamız ameliyattan sonra birinci haftasında şu an besleniyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. E, taburculuğunu planlıyoruz. E, bu vesileyle de e, aileleri uyarmak ve bilinçlendirmek adına da bu tarz e, küçük özellikle mıknatıslar e, renkli çocuklara daha cazip halde ve yutmalarına e, şey yapabiliyor. O yüzden hani bu tarz e, özellikle oyuncakları, küçük parçaları evde daha dikkatli kullanmaları, gerekirse bu tarz mıknatısları hiç eve sokmamalarını öneriyoruz.
Karın ağrısından dolayı e, acil bölümüne gittik. E, bizim orada işte doktorlar bizi e, Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk ettiler. Yabancı cisim e, yediğinden dolayı e, or- orada bir şey yapamadıkları için bizi buraya gönderdiler. E, çok şükür biz burada şifamızı bulduk. Hani Selim Hoca'dan da çok teşekkür ettik. Böyle tür cisimleri evden uzak tutmalarını, e, bir de çocuklardan uzak tutmalarını tavsiye ediyoruz. Yani bizim başımıza geldi, başkasının başına gelmesini istemiyoruz.